Böyle gitmene müsaade etmem. Babanın evi dururken elin evinde damında işin yok. Aklım sende kalıcı. Ben seni nasıl koruyacağım?
Halam uzak bir yere gitmiyoruz. Şurası hemen konağın arkasında ev.
Neredeyse nerede? Çoluğu çocuğu da perişan edici. Gene burnunun dikine gideyim. Ya durduk yerde kendini dara atayım.
Ben her şeyi sırasıyla yoluna koyacağım halacığım. Merak etme sen.
Biz böyle aile olmazsak, birlik olmazsak sen böyle tek başına, bir başına.
Ha sen bir başına halledersin değil mi her şeyi? Kimseye ihtiyacın yok senin, öyle mi? Alışıksın ya burnunun dikine gitmeye. Kuru inadınla bildiğini okuyacaksın illa. Ortalığa saçılacaksın, kendini de rezil edeceksin, bizi de.
Bunu sen mi söylüyorsun Mithat? Hayatınızdan çıkıp gitmemi sen de istedin. Şimdi gidişimin adı rezillik mi oldu? Rezillikmiş. Ben kimsenin huzuru daha fazla kaçmasın diye çıkıp gidiyorum. Ben de çocuklarım da size daha fazla yük olmasın diye çıkıp gidiyorum. Herkes kendi dirliğine, düzenine dönsün artık.
Ha sen şimdi gideceksin, eski düzenimize biz geri döneceğiz. Öyle kolaydı değil mi? Burada ortada bıraktığın bozgunu hiç düşünmeyeceğim. Ya babam senin için eski düzenini elinin tersiyle itti. Bunca yılın emeğini elinin tersiyle itti. Ya kolay mı şimdi böyle gitmek? Ne oldu? Durum böyle olunca zor mu geldi? Melek, bak.
Mithat. Yeter. Melek haklı. Karışma.
Tamam ne olur tartışmayın. Tamam. Tartışmayın. Babam çocuğu getirsin, gideceğiz biz, çıkacağız.
Ay bacına yardım etsene. Tek başına yüklenmesin. Ay arabayla hadi sen bırak aslanım. Hadi.